Ayak uyduramazsın. Ve zarar ediyorsun. Ben eğer devam edebilirsem 11 sene direndim. Ama hayır. Benim bir arkadaşım vardı. Teoman Orberg, gazeteci rahmetli. Bu bahsi onunla konuşurduk. O derdi ki ben penceremi açınca abi damlar görmeliyim. Damlar.
Ay işte en sevmediğim.
Altında milyonlarca insanın yaşadığı damlar.
En sevmediğim.
Ağaca oduna bakmam ben derdi. Pekala böyle bir tavır da var yani.
Ya.
Evet, o da
Şehri sevenler de var.
Yok.
olur.
Sevmiyorum.
Başak.
Ya, iyi geceler.
İyi geceler Başak.
Öncelikle iyi yayınlar. Ben Özlem Hanım'a bir soru sormak istiyordum.
Haliyle.
Alo.
Buyurun. Buyurun, kendisi burada.
Buyurun.
Özlem Hanım, ben sizi çok beğeniyorum. Öncelikle onu söyleyeyim. Çok sempatik buluyorum.
Deli bulmuyorsun.
Sesinizi çok beğeniyorum.
Televizyonda deli gibi görünüyorum genelde ama kusura bakmayın. Allah da böyle yaratmış.
Ama hayır, bence çok doğal gözüküyorsunuz.
Teşekkürler. Fazla.
Ben size sormak istediğim soru, şimdi insanın muhakkak ki ünlü olmanın avantajları da dezavantajları da vardır. Şarkıcı olmadan önceki hayatınızla ki şimdiki hayatınızı karşılaştırdığınız zaman o zamanlar daha da güzeldi dediğiniz günleriniz oluyor mu?
Hı hı. Ben şarkıcı olmadan önce de ünlüydüm. Küçüklüğümden beri çok ünlüydüm bu hal ve davranışlarım yüzünden. Gerek bütün sülale içerisinde, gerekse bütün bulunduğum il, ilçe, ilkokul <laughs> vesaire hepsinde genelde ünlüydüm. Çeşitli takma adlarım vardı. Saçıma başıma göre punk Özlem olabilir. İşte ne bileyim Gülden'in özlemi falan bir şeyler. Oturduğun yere göre değişir. Mutlaka bir sivriliğim vardı. Dolayısıyla ben hiç şöhret nasıl bir şey değildir'i tadamadım. Onun için evet.
Yani hep gözdeydiniz.
<laughs> Gözde değil de sivri diyelim yani.
Bir de bir şey daha söylemek istiyorum.
Bunun kıymetli bir yanı yok bence. Yani keşke de olmasa. Ben hatta yokmuş gibi davranıyorum normal hayatımda ama elle de yani bunun aksini de bilmiyorum.
Teşekkür ederim. Bir de sesinizi dediğim gibi çok beğeniyorum.
Mersi.
Televizyondan hiç teklif gelip gelmediğini merak ediyorum. Yani keşke gelse siz de kabul etseniz. İnşallah böyle bir şey olur, karşımıza çıkarsınız siz de bir gün televizyonda.
Ne teklifi gelip gelmediğini anlamadım.
Eurovision'dan diyor. Şimdi genel sorular hep böyle. Yani çok başarılısınız, Eurovision'a gidecek misiniz?
Eurovision'da. Vallahi onu bilmiyorum. Genelde ailemizin sanatçıları <laughs> gider Eurovision'a. <laughs> Cesaret ederseniz giderim ama yani ne yapacağım belli olmayabilir.
Eurovision'a gitmeyecek, Eurovision'a gitmeyecek.
Ya da serbest bırakırsanız istediğim müziği yaparsam anca öyle olur yani ama genelde tercih edeceklerini zannetmiyorum.
Gitmek isterse de biz göndermeyeceğiz.
Bakacağım.
Eurovision tamamen eşcinseller arasında düzenlenen bir müzik organizasyonu.
Eurovision. Türkiye 1 point. Türkiye 1, 2 point.
Bunu ülkemiz hala anlamıyor. Uzun bir süredir böyle.
Size diyor, size diyor, size diyor.
Hanımefendiciğim size de söyleyeyim. Eurovision şu anda Avrupa çapında Eşcinseller ayıp bir şey değil, ne güzel bir şey.
Eurovision. Lafım sana Eurovision.
Eşcinseller arasında bir görüşme, iletişim kurma, modayı takip etme, günün müziğini takip etme.
Amma.
Hatta bunun böyle saptanmasında da yarar var. Özellikle ABBA'nın başarısından sonra. Şimdi Eurovision şeyine bakınız böyle. Kimler sahneye çıkıyor? Dikkat ederseniz özellikle cinsel özgürlüğü vurgulayan kıyafetler, şarkılar, ondan sonra organizasyonlar yapılıyor.
Bana pek öyle gelmemişti.
Bu organizasyona bizim devlet olarak bir kurtuluş mücadelesi edasıyla katılmamız da ayrı bir şirinlik.
Hiç bana öyle gelmedi. Sana öyle geldi.
Bizim de bu özgürlüğe verdiğimiz önemi gösteriyor.
Katılmama hakkımız var mı? Hiç şu an dediğin şeyi ben ilk kez duyuyorum.
Hayır, bence katılmalıyız.
Hayır, onu demiyorum. Söylediğin şeye hakkımız var.
Yani Avrupa çapında eşcinsel hakları için mücadele eden bir organizasyona Türkiye'nin TRT aracılığıyla girmesi, her sene bir sanatçıyı seçip, bir grubu seçip oraya göndermesi çok yararlı.
Bana hiç öyle bir şey gelmedi.
Bunu Finlandiya anladı, Fransa anladı, Almanya anladı.
Abi bence böyle bir...
Özellikle Rusya temsil ettiği adamlarla anladı.
Bak ben anlamamışım hala.
Bütün İskandinav ülkeleri anladı. İspanya anladı. İtalya anladı. Herkes anladı. Bir tek Türkiye anlamadı.
Cebine, cebine.
Çok ilginç ama öyle. Dolayısıyla değil mi?
Elif, bu beyan homofobik bir beyan mı?
Ben hiç öyle anlamadım.
Hayır, aksine.
Evet,
Destekleyici.
Bence
evet.
Öyle mi?
destekleyici bile ama o TRT aracılığıyla falan biraz bilmiyorum.
Sen ne düşünüyorsun? Sen de mi öyle düşünüyorsun?
Ha, öyle düşünmek değil, söyledikleri doğru. Yani birçok fan club'lar var. Eurovision'u destekleyen, oy veren vesaire peşinden koşturan ve bazıları eşcinsel kulüpleri.
Evet.
Eurovision yani gay parade var ya, gay parade, hani böyle bütün eşcinseller toplanıyorlar, yürüyorlar.
İlk kez şu an diyor. Bir yaşımı daha girdim. Evet, evet. Evet. Evet, evet.
Sen öyle bir şeye karşı mısın? Hayır. E o zaman Eurovision'a da
Yo, değil. Yürüsünler.
Yani bu çok
karşı olunacak bir şey yok.
Hayır, ben
renkli bir...
Gay nedir? Gay?
Eurovision'un öyle bir bakış açısı öyle bir...
Hayır hayır, öyle bir misyonu yok. Öyle bir misyonu yok ama
Ha.
O geldiği hal bu.
geldiği hal ve destekleyenleri ve
Ha, destekleyenler, oy
Geldiği hal bu.
eğlenceyi katan.
verenler, onunla ilgilenenler falan mı öyle yani?
Ve hakikaten bu konuda politik mesajlar veriliyor. Bu konuda organizasyonlar yapılıyor. Bütün bu Eurovision bu konudaki bir artık böyle bir bayram gibi bir şey.
Allah Allah. Allah.
Ama sen de ama Allah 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 vallahi kulaklarıma
Niye? Niye?
Hayır yani bilmiyorum,
inanamıyorum.
Bir yaşıma girdim ya.
homofobi buradan gördüm. Bu, ne var bunda?
Hayır, ben hiç haberim yoktu böyle bir
Ne var bunda? Niye şey yapıyorsun?
Ha, o manada.
şeyden. Haberim yok. Gerçekten şaşırıyorum.
Bizim ülkemizde bu sene TRT aracılığıyla,
Bana öyle politik politik bir şey gibi geliyordu yani.
Ama TRT aracılığıyla olmak zorunda.
Hani çok ilgilendiğimden değil ama politik.
Bütün devlet televizyonları aracılığıyla olmak zorunda zaten.
işte bu da TRT'mizin bu organizasyona gösterdiği ilgi, hani Ülke çapında bir sanatçıyı seçip oraya
Evet.
Evet.
göndermek filan TRT'mizin eşcinsel haklarına duyduğu saygıyı ve ilgiyi gösteriyor.
Belli ediyor. O ayrı.
Önümüzdeki seneden itibaren Eurovision'u unutun.
O onun.
Hayır, hayır.
Evet, o bitti. Eurovision konusu kapanmıştır bu programdan sonra.
TRT'mizle bu açıdan TRT'mizle gurur duyuyoruz.
Hayır, onlar bunu şu anda fark ettiler yalnız.
Evet. Hayır.
Hayır, şu anda fark etmiyorlar. TRT'mizle gurur.
Ben şu an fark ediyorum.
Ya TRT nasıl bunu şu anda fark edebilir?
<laughs>
İnsan sadece Eurovision'un yapıldığı ülkeye gittiği zaman Eurovision'da sahne alan grupların oluşumunu, giysilerini, şarkılarını, sözlerini duyduğu zaman bunu anlıyor.
Siz öyle mi anladınız ben? Evet. Evet.
Senelerdir bu böyle. Neredeyse 10 seneyi geçti.
Ben niye anlamadım?
Sen Türkiye'deki organizasyona katıldın mı?
Aptal herif. <laughs> Ben niye anlamıyorum?
Gördün mü?
Bu tavır daha homofobik değil mi?
Bu tavır homofobik. Bunun tavrı homofobik.
Ne hayır, ben şaşırıyorum şu an.
Hayır, şaşırıyor işte.
Nasıl ben anlamadım bunu? Ne, niye bilmiyorum diye.
Şaşırması tuhaf.
Tamam, teşekkür ederiz Başak. Çok teşekkür ederiz. İyi konu açtın.
Başak orada mı kaldı?
Evet. Evet. Yani hakikaten böyle ve hakikaten bizim ülkemizin buna gösterdiği ilgiyi ve saygıyı gösteriyor. Bu açıdan TRT'yi, TRT yönetimini, TRT yönetiminin bağlı olduğu iktidarı kutluyoruz.
Evet herhalde. Niye bana bakıyorsun?
Evet.
<laughs> Evet tamam.
Yani herhangi bir TRT memuru Eurovision'a katıldığı zaman bunu fark ediyor.
Okan. Okan.
Fark edilmemesi. Yani şöyle olabilir mi? Bak,
Okan var fark
Ne?
Norveç'ten
etmeyen ya.
Ne?
gelenler de böyle. Finlandiya'dan gelenler de böyle. Danimarka'dan gelenler de böyle. İtalya'dan gelenler böyle.
Bir dakika, sahnedekileri mi kastediyorsun da ekipleri mi?
Sahnedekiler mi? Anlamadım ben.
Hayır.
Ekip, arka ekip mi?
Hayır, sahneye çıkanlar da diğerleri de hepsi böyle.
Yoksa
Yok canım, sen de
Allah
Aa,
abarttın şimdi.
Allah, ben hiç
yapmayın. Lütfen iyi inceleyin.
Bir fiil çalıştım ben Türkiye'dekinde. Yani
ya.
Türkiye'dekinden bahsetmiyorum.
ama aynı ekipler geldi gene oraya.
Ha bir tek bizim haberimiz yok o zaman.
Şimdi bak, Ajda Pekkan'ın Petrol şarkısıyla milli mücadele verdiği dönemki Eurovision'dan bahsetmiyorum. Hani böyle Fas'ın verdiği 12 pointle bizim böyle bir anda hani büyük Çin harekatı vardı, herkes bir metre zıplarsa filan meselesi gibi.
Aynı anda zıplıyor.
Öyle bir kalkış oldu. İstanbul depremi o gün gerçekleşmiştir aslında. Böyle bir fırladık, oturduk, ayrı koltuklar moltuklar kalktı. 12 point, 12 point mi kaç point?
Abi belki sadece politiktir ya. Politik bir şey.
Yok, politik artık hiç değil.
12 point deyince Fas bir anda olay bitti. Ama o zaman böyle değildi. Yavaş yavaş özellikle ABBA severler, ondan sonra katılanlar filan, bunlarla beraber özgürlüğün ve cinsel özgürlük şeyinin merkezi oldu. Eurovision öyle bir merkez oluşturdu.
Yani bu söylediğin fan club'lar için geçerli.
Bu sene dikkatlice inceleyeceğim.
Efendim?
Fan club'ları
<laughs> Vallahi
Ya fan club'lar
için geçerli. Yani gelen
inceleyeceğim.
için her şey için geçerli.
seyirciler için.
Hiç ben seyretmiyordum bile. Bu sene bir bakacağım, bir inceleyeceğim ya.
Her şey için geçerli.
Ne diyor ya?
Herkes için geçerli.
Ne biçim şeydi?
En azından bir takım internet sitelerinden izlemeniz lazım.
Ben?
O kadar bak biliyor. O webci olduğu için biliyor. Bak webci.
Benim alakam yok.
Webci.
Ben köylüyüm abi. Hiç alakam yok onunla da.
Ama böyle onun için Türkiye'deki olaylara ben çok gülüyorum. Yani hani bu soru sorulduğu zaman bir gazeteciler söylüyor. Memleketimizi Eurovision'da temsil etmek ister.
Başarıyla.
Sanki savaşa gidecek. Böyle bir görev verilirse neden olmasın? Da, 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 da. Böyle bir organizasyon değil ki. Böyle bir organizasyon değil.
Hay Allah.
Böyle bir görev verilirse neden olmasın? Canımla, kanımla, son kanımın son damlasıyla giderim.
Evet. Allah Allah.
Gitti o şeyin. Biz Çetin Alp denen çok tatlı bir adamı mahvettik bu yüzden.
İşte opera.
İşte opera diye. Bu kadar aptallık olur mu ya? Çetin. Adamlara hoş görünsün diye işte opera diye bir şarkı.
Geçen sene Celine Dion katıldı.
Ha?
Celine Dion.
Celine Dion katılır çünkü Celine Dion bir Eurovision kaçkınıdır.
O da mahvoldu mafya ama işte oradan başladı.
Celine Dion ilk Eurovision'da parlamış bir kadındır. O tabii ki ona bir tabii ki ona bir borç ödüyor.
Ahtı vefa yaptı ya.
Ama bugün için artık şeylerin değil yani yeni şarkıların çıktığı, yeni grupların parladığı bir yer değil. Oraya bir takım şov grupları geliyor artık.
Değil tabii canım.
Senin bu tespitin konuşulan bir şey değil ama.
Konuşulan bir şey.
Evet değil. Ya.
Benim çevremde hiç işitmedim.
Hiç ben de ilk kez duyuyorum.
Hakkı abi sizin çevrenizde niye konuşuyorsunuz? Siz okumuş
Sen de ilk
Ne demek?
yazmış
defa diyorsun.
Ne münasebet?
adamlar ne olacak bu Eurovision'un hali diye konuşuyor musunuz?
Yok ya vallahi.
Sen beni küçümseme.
Biz
Hayır, aksine küçüm.
Bak dinle. Bak dinle.
Hakkı abi hiç aksine küçümsemediğim için böyle.
Dur. Dur. Bana homofob dediler.
Kim dedi?
Kim dedi?
Gazeteci meslektaşlarım der. Biz kendi.
Homofob dememişlerdir.
kim ya o?
Homofobi var bunda dediler. Homofobi. Doğru mu söylüyorsun?
Onlar derler, desinler canlarım.
Dediler. Ama ben ne dediler? Küfürse anlayamadığım için gidip öğrendim derhal. <laughs> Ve ne yazdım biliyor musun? Cinsel tercihi farklı olan Türkiye'de çok ünlü dostlarım var benim.
İşte bu.
Kendime göre bir müşahedem de var. Bütün uzuvlarıyla ilgili değilim ama zekalarından memnunum çok.
Uzuvları şey.
Yani evet.
Hakkı abi sizin kadar çok farklı cinsel oryantasyonları olan insan tanımış insan var mıdır acaba? Bütün basın hayatınızda zaman daha önceki gösteri dünyasıyla ilişkileriniz, radyoculukla ilişkileriniz, müzikle ilişkileriniz tabii siz tanıyorsunuz. Bugün bir yeni yetmenin çıkıp da size homofobik demesi kadar salakça bir şey olabilir mi?
Dedi. Hem de yeni yetme tam.
Olsun. Boş verin.
Aa, aa.
Adı üstünde o zaman yeni yetme.
Evet.
Boş verin.
İşte o kadar.
<laughs> Ama ben kendimi müdafaa ettim yani.
Fakat yani Eurovision organizasyonu budur. Böyle yalın kılıç gidilecek bir...
Ama bu söylediğin resmi bir şey değil, onu söylemeye
Ya
E değil, bu
çalışıyorum.
resmi olarak ne yazsın?
hissedilen.
Dünya Eşcinsel Müzik Organizasyonu mu yazacak?
Ya yok. Yani nüfus kağıdı ve pasaport ayrı bir renkte de değil zaten.
Ayrıca da.
Evet, değil. O zaman nasıl güveneceğiz ki?
Hayır, ayrıca da yani ya Gay Parade neyse Eurovision'da Avrupalı müzisyenler için odur ve güzel bir şeydir. Çünkü artık zamanımızda ya eskiden Greenpeace var mıydı? Greenpeace olmasına gerek var mıydı? Bugün ülkemizdeki kimi ya da Yeşiller Partisi var mıydı Almanya'da? Kimi yani eskiden G8'ler protesto ediliyor muydu? Globalizm protesto ediliyor muydu? Böyle bir şey yok.
Bu da bunun için bir araç oldu diyor.
Dolayısıyla bazı organizasyonların bu şekilde yön değiştirmesi kendi artık bütün organizasyon olarak gayet belli bir şey.
Ben de zannediyorum ki
Ve Türkiye'yi de tebrik ediyoruz. Yani bu kadar ne olduğu belli bir organizasyonda bu kadar inceleyip sık dokumaları, bu kadar uğraşmaları çok güzel bir şey. Saygıyı ifade ediyor.
bir kere ilk defa bir yaptılar böyle Avrupa ülkeleri hani böyle bir aralarında yarışsın falan. Sonra da hani böyle mecbur kaldılar, <laughs> sürekli devam ediyorlar gibi bir şey zannet.
Hayır, hayır, şöyle değerlendirsek.
Politik politik hani o ülke
Yok.
Abi bizim kızımız üçüncü oldu ya.
birbirine, o ülke birbirine işte iyi davransın, öbürü ona falan düşmanlığını belli Falan.
Neydi tatlı kızın ismi? Şebnem Pak Şebnem Paker. Şimdi Şebnem Paker harikulade bir kız. Ne kadar güzel. Çok da cici, çok da tatlı. Gitti orada. Üçüncü oldu. Biz bunu itelemiştik bu meseleyi. O üçüncü olunca aha, ne oluyor falan oldu böyle bir.
Ha, birden celallendi onun.
Ondan sonra Sertab'ın gitmesiyle beraber, Sertab gittikten sonra mesela ben o sıradaki yani kimi yurt dışında gittiğim yerlerde filan mesela dikkat ediyorum. Eurovision'u en çok takip edenler, dergiler, çünkü fotoğraf dergileri alıyorum. Dolayısıyla moda dergileri alıyorum, içinde fotoğrafı olduğu için falan filan. Dolayısıyla birçok insan görüyor. Mesela bir dükkana giriyorsun işte ne falan filan, işte Türk'ün filan bilmem ne falan. Aa, ne o sizin bu Eurovision'daki ne kadar ne öyle Eurovision'da ne yaptınız filan. Ha böyle. Mesela hiç